Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Kamu kurumlarına ait personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda Devlet Hava Meydan İşletmesi Genel Müdürlüğü Asistan Hava Trafik Kontrolleri ve Stajyer Hava Trafik Kontrolü alımı gerçekleştirilecektir. Bu alımla ilgili olarak sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Asistan Hava Trafik Kontrolü alanında 11, Stajyer Hava Trafik Kontrolü alanında 50 adet alım gerçekleştirilecektir. KPSS P3 puan türünde en az 70 puana sahipsem ilgili ilana başvurumu gerçekleştirebilirim. 2020 yılında almış olduğum puan benim için geçerli olacaktır arkadaşlar. Genel şartlarda 18 yaşını tamamlamış olmam benim için önemli olacaktır. Diğer şartları yüksek bir ihtimalle sağlıyor olacaksınız. Asistan hava trafik kontrolü adaylığına başvuru yapacaksanız arkadaşlar fakülte veya 4 yıllık yüksek okulu mezunu olmanız istenmektedir. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Havacılık Sağlık Talimatı hükümlerine göre yetkili hastane tarafından düzenlenecek sınıf 3 sağlık sertifikası almanız gerekmektedir. Bu linke tıklayarak hangi hastanelerin yetkili olduğunu görebilirsiniz. Ben zaten gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linklere tıklayarak sayfaya ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İletişimde yanlış anlaşılmalara ve aksamalara yol açabilecek belirgin bir aksan veya lehçe, dilde pelteklik, gizli kekemelik ve aşırı heyecana sahip olmamanız gerekmektedir. Son başvuru tarihi itibariyle son 5 yıl içerisinde İngilizce yabancı dil sınavından en az C düzeyinde puan aldığınızı belgelendirmeniz gerekecektir ve geçerli bir hava trafik kontrol lisansına sahip olmanız gerekiyor. Arkadaşlar bu şartlara sahip değilseniz başvuru yapsanız bile olumsuz sonuçlanacaktır. Çünkü belirtilen şartları tam anlamıyla sağlamamız gerekiyor ki atamamızda herhangi bir problem olmasın. Stajyer hava trafik kontrolü adaylığına başvuru yapacaksanız fakülte veya 4 yıllık yüksekokul mezunu olmanız gerekiyor. Burada yaş şartımız var. 27 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Aynı şekilde sağlık sertifikası alacaksınız. Konuşmanızda herhangi bir problemi olmaması gerekiyor. Yabancı dil sınavında en az C düzeyinde puan aldığımı belgelendirmem gerekecektir. Bu şartları sağladıktan sonra stajyer hava trafik kontrolü alanına başvurumu gerçekleştirebilirim. Sınavın şekline baktığımız zaman bilgisayar destekli seçme sınavından veya bilgisayar destekli seçme sınavının herhangi bir nedenle yapılmadığı hallerde genel yetenek, muhakeme, zeka, hafıza ve çabuk karar verme gibi özellikleri test etmeye yönelik yazılı sınavdan oluşacaktır. Sesli iletişim değerlendirmesini de içeren sözlü sınavdan oluşacak şekilde uygulanmaktadır. Başvuru şekline baktığımız zaman pozisyon sayısının 5 katı kadar aday en yüksek puandan başlamak üzere bilgisayar destekli seçme sınavına ya da yazılı sınava çağrılacaktır. Başvurularımız Aralık ayının 1'inde başlayacak arkadaşlar. 13 gün sürecektir. Bizler E-Devlet sistemi üzerinden başvurumuzu gerçekleştireceğiz. İlgili link burada mevcuttur. Söylemiş olduğum gibi linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler başvuru yaparken herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Uygulamalı video isterseniz de arkadaşlar yorumlar kısmında belirtmeniz benim için yeterli olacaktır.
Belgelerimizi eksiksiz bir şekilde sisteme yüklememiz gerekiyor ve onay ekranını görmeden kesinlikle işleminiz tamamlanmayacaktır arkadaşlar. Mutlaka onay ekranını görün çünkü daha önce problem yaşayan arkadaşlarımız oldu. Bu nedenle sizleri uyarmak istiyorum. Çevrim içi başvuruda yüklenecek belgelere baktığımız zaman yabancı dil sınav belgemizi ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden Ctrl P diyerek çıkartabiliriz. Asistan hava trafik kontrolörü ilanına başvuru yapacaksınız. Lisansınızı yükleyeceksiniz arkadaşlar. Belge tarayarak bunu sisteme yükleyebilirsiniz. Sınavın yapılacağı yerle ilgili net bir açıklama bulunmamaktadır. Açıklama yapıldığı an ben de sizlerle bunu paylaşacağım. Bu nedenledir ki kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olmanızı sizlere öneriyorum. Ve YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. İlgili linke tıklayarak da tüm kanallardan bizleri takip ederek ilgili alanlarda işlemlerinizi halledebilirsiniz. Şimdi geldik nereye kaç atama yapılacak, bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Aday asistan hava trafik kontrolü alanında Elazığ Havalimanı, Erzincan Yıldırım Akbulut Havalimanı'na birer adet, Hakkari'ye 2, Kapadokya'ya Muş'a birer adet, Sinop ve Şırnak'a 2, Van'a birer adet atama gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Aday stajyer hava trafik kontrolüne başvuru yapacaksanız Adıyaman'a Ağrı'ya 2 adet, Aydın'a Bingöl'e 1, Elazığ 3, Gaziantep 2, Gökçeada Hakkari 2, Hatay Iğdır 1, İstanbul Havalimanı'na 5, Hezarfen Havalimanı'na 2, Kastamonu 2, Kütahya Mardin 1, Muş 2, Rize 5, Siirt 1, Sinop Şanlıurfa 2, Şırnak 3, Tekirdağ 1, Trabzon 3, Uşak 1, Van 2, Zonguldak'a birer adet atama gerçekleştirilecektir. Umuyorum ki sizler başvurularınızı gerçekleştirirsiniz. Bizler de bu süreçte atandığınızın haberini alırız arkadaşlar. Çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Bu aşamada sesimizi daha çok kitlelere duyurabilmemiz gerekiyor. Bu nedenle kanalımıza abone değilseniz abone olarak ücretsiz bir şekilde bizlere destek olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.